Bugün üniversite hayatım dizisini çekeceğiz. Film gibi bir şey. Eğer çok beğenilirse bunun devamı da gelebilir. Hmm. Galiba burası. Bu otel. Buyurun, ne istemiştiniz? Karakter değişikliği yaptım. Neyse. Ee, ben buraya zaten telefondan kaydedilmiştim. Yani rezervasyon yapmıştım. Odayı geçebilir miyim? Hem anladım. Galiba siz üniversite öğrencisisiniz. Dün yapmıştınız. Neyse, buyurun. Teşekkür ederim ya. Evet, bu arada ben üniversite öğrencisiyim. Neyse, iyi geceler size, geç olmuş. Kaç yazıyor? No altı mı? Ay ne on altısı ya? beş mi? Gidin böyle beş mi? Şurası galiba. No üç burası. No beş dört. Galiba şurası. Buldum, tamam. Oo, çok güzel. Of, çekten. Neyse, eşyalarımı şuraya koyayım. Tamam. Bayıldım. Pencerelerimi kapatayım. Of, çok güzel. Varmış bari. Şurada birkaç günlük burada kalsın. Zaten kaç gün kalacağız burada. Çıkart. Aramda giyindiğim göre uyuyayım bari. Günaydın diyeceğim ama kimse yok. Bari üstüme giyineyim. Dışarıya çıkacağım çünkü. Heh, öyle oldu. Bari çıkayım. Hava daha karanlık. Yapacak bir şey yok. Ben de karanlıkta giderim okula. Heh, gel. Kimse gelmemiş. Bu ne ya? Beynim karıştı. Neyse, bekleyelim. Oh be, der eve. Evet arkadaşlar, böyleydi. Bundan daha fazla istiyorsanız ee, yorumları keşfet diye etiketleyin. Keşfete düşsün, daha çok on like kalırsa bunun devamı gelecektir.